Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz babacığım? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz Emin'ciğim?
Ne yapıyoruz?
Bugün taktik vermeye çalışacağız. Yeni başlayanlara taktik.
Evet.
Ya bildiğimiz kadarıyla anlatacağız. Tabii Arif, Yunus, Fenerbahçe ne vardı?
Türkü gücü. Bu klandakileri anlatmıyoruz.
Gücü yeniymiş. Yani bu insanlardakiler de olabilir. Bilenler yardımcı olabilir. Mesela Ömer, Met, Mert. Bunlar, bunlar iyi.
Ne? Evet biliyor ya.
Evet, bunlar iyi. Bunlar yardımcı olurlar. Anlatırız. Şimdi biz şöyle yaptık.
Kral Keslet Oldevo.
Evet, bu Burak, Olcem senin hesabın.
Oldevo zaten bizim hesap.
Helal yeni katıldı. Noob versus Pro yeni. Türk gücü yeni. Çadır, çadır nerede?
Hadi. Bu kral.
Kral zaten şey, bir tane kral vardı, ismini unuttum.
Ee, üç tane kral var artık.
Onun yan hesabı. Evet, onun yan hesabı.
Lord Önder. Önder.
Egemen var. Ege adam.
<laughs> Lord Lord Önder.
<laughs> Önder. Evet, o.
V dört E K B G.
Bu. Bunlar aslında çok iyiler zaten. Necati falan bunlar çok iyi.
Bu klandakilerden bahsetmiyoruz.
Ama yeni başlayanlar için mesela anneler babalar oynamak isterse falan gibi.
Aha.
Şimdi aslında şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tamam mı? Biz neler yaptığımızdan bahsedelim. Mesela bazı işte, dükkana mı bakalım? <laughs> Dükkandan bazılarını satın alabiliyorsunuz. Mesela on üç bin altın veriyor. Yanında bir süper sandık veriyor. İşte on dört lira, beş liraya bunları alıyorsun. Mesela bunları beklemeden para vererek bunları arttırabiliyorsunuz. Ya bu kırk. kırkın seksen üçü dolu. Yani bunu bir geliştirince bir tane daha kalacak. Bir tane daha geliştiriyorsunuz.
Mesela şöyle de olur. Mesela burada kırmızı kart olursa kırk bin oluyor.
Bunlar çok pahalı.
Bu e, bin iki yüz oluyor.
He.
Bu yirmi oluyor.
Evet, mesela bu teklifler şu kadar süreyle geçerli. Günlük yani bunlar. Her gün değişiyor genelde şuradaki. Ve hafta sonu, bu hafta sonu bazı hafta sonu şey yapıyor oyun. İşte açılan kutulardan, evet, açılan kutulardan daha fazla çıkıyor.
Efsanevi hafta sonu. Kalan süresi iki gün yirmi bir saat.
Mesela bunlar gibi. Ama genelde paralı.
Anam çıktım.
Genelde bakarsak aslında dükkandakiler birazcık pahalı gibi.
Evet. Bu zaten bizim gerçek hesabımız değil. Bu babanın hesabı.
Evet. Evet, arada baktım.
Annenin hesabı zaten çok. Bayağı kırmızı kartı var annenin.
Mesela bunlar parayla
Elma.
işte
Aa, bir tane alabiliriz diyecektim. Alamıyormuşuz ya para.
parayla hızlıca geliştirebiliyorsunuz kendinizi. Savaştıkça kapışmalardan
Aa baba. Ha senin e, üç yüz elmasın vardı. Nereye gitti?
bu öbür hesapta Baba Pro'da. Ha, Baba Pro bu hangi hesap?
Onu harcadın mı? Aa, o bozuk telefondaydı.
Yo, duruyordu. Hangi?
Beyaz telefonda.
Unuttum.
Beyaz telefon zaten bozuldu.
Neyse buluruz hesabı.
O, o kadar elmas boşa gitti.
Evet. Şimdi buradaki burada gitmedi de şimdi şöyle yapabiliyorsunuz aslında. Şimdi ayarlarda şuradan bir hesap bağlayabiliyorsunuz ve o hesabı diğer yerlerde de kullanabiliyorsunuz.
Başka oyunlarda da böyle.
Diyelim ki tablet, telefon. Evet, genelde böyle.
Mesela Brawl Stars gibi oyunlarda da böyle.
Evet, onunla mesela geliştirici Supercell, Supercell I D'si alıyorsunuz.
Supercell de bunun gibi oyunlar yapıyor.
Evet, Voodoo gibi. Ama şöyle bir durum var. Ee, bir oyunu iki aygıttan açamıyorsunuz. Yani aynı anda açamıyorsunuz.
Evet.
Kullanabiliyorsunuz ama birinin çıkış yapması lazım.
Yani Brawl Stars'ta da öyle.
İşte Brawl Stars'ta.
Yani bununla bu Brawl Stars'la bu çok aynı gibi ya.
Dil değiştirebiliyorsunuz. Evet.
Aynı gibi.
Aşağı yukarı Facebook'la bağlayabiliyorsunuz. Müzikleri açıp kapat.
Müziği açalım ya.
Sesler. Şimdi buradan hesabı bağlayabiliyorsunuz. Şurası sizin kalenizin.
Kale puanı.
Evet, burayı bağış yaptıkça ya da kutu açtıkça burası artıyor.
Ya da karakter e, seviyesini arttırdıkça.
Evet, burası artıyor. Tık bir sonrakine geçiyorsunuz.
Mesela annenin hesabı sekiz.
Bu sefer şöyle, buranın yararı şu. Diyelim ki işte yedi bin altı yüz altmış yedi mi ne kaleyse kalenin sağlığı artıyor.
Hayır öyle değil. Yo.
Buradan artmıyor mu o? Tabi burayı arttırınca kalenin sağlığı da artıyor.
Ve yo.
Evet. Mesela yedi bin küsur ya.
Değil.
Öyle ya. Şimdi bak savaşalım.
Aa, normal savaşmasaydım ben.
Tamam, normal savaşsın, fark etmez. Bak şuradaki kale puanı, ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Şuradaki kalenin sağlığı altı bin altı yüz doksan yedi. Bu sekiz olunca bu yedi bin üç yüz falan olacak. Şimdi bir tane sekizlik biri gelince görürüz burada.
Ama o kale kale değişiyor.
Değişiyordur da sağlığı artıyor işte. Şimdi bu, bu desteğe göre konuşalım. Bu gittikçe büyüyen adı fırtına bunun.
Evet.
Bu metamorf bunu kopyalıyor mesela karşıdaki gibi.
Ha!
Şimdi bu sürekli büyüdüğü için bunun canı az aslında. O yüzden geriye götürüp biraz büyütmek gerekiyor. Golem taştan sağlıklı.
Tamam, bir daha koy.
Biraz zaman geçireceğiz.
<laughs>
Şimdi bu come on dediğimiz süper standartlı. Bunu mesela hop yukarı alabiliyorsunuz.
ee,
Hop geçiyor.
e, alta meteor atman lazım bu arada.
Atacağım, bekliyorum.
Ee, at bakalım. Oya, pum. İskeletler öldü.
Şimdi golem oyalarken biz de mesela bu da mana.
Golem orada oyalasın. Bizimkiler, bizimkiler.
Manayı hızlandırıyor. Bakın göreceksiniz. Yenmişiz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Zafer kazandığınızda bakın çok az bir altın veriyor.
Ee,
Tamam mı? Burada kazandığınız bu karşı tarafla aranızdaki puan farkına göre hesaplanıyor. Yani bunu bundan çıkarınca değil aslında.
baba, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, hani burada sekiz altın yok ki.
Ya, o görseli o ya. <laughs> Evet. Şimdi zafer böyle. Eğer size hiç dokunmazlarsa, kalenize dokundurmazsa kusursuz zafer veriyor. Bu sefer en az otuz veriyor. Yani otuz bir otuz iki veriyor.
Ama en fazla kırk falanlar da oluyor.
Oluyor bazen, evet.
Ama bize hiç olmadı.
Evet, o karşı tarafın puanı çok yüksekse ve kazanırsanız.
Aa bir dakika ya. Bir dakika.
Hı?
Hortlak kılıcı yok muydu?
Bunlar şimdi şeyler, tek tek görseller hangi anda durursa. Şimdi gümüş sandık verdi bir. İkincisi diyelim ki buradan karşı tarafa işte sticker gönderebiliyorsunuz.
Karşı
Çıkartma yani. İşte ya da hazır sözlerden birini seçiyor.
çıkartma.
Mesela karşı taraf gitmiştir.
Yani.
Yani bunları kapatmak isterseniz bakın burada var. Bunu yaptığınızda karşı taraf size bir şey gönderse de gözükmüyor.
Ama ay anne de öyle olsa. Anne de nasıl oluyor söyleyeyim mi?
Oyuna başlar başlamaz yapması lazım onu.
Aa bu arada kamera kamera.
O çünkü pek hoşlanmıyor. Evet, biraz oturalım. Şimdi tamam diyelim, geçelim. Bakın gümüş sandık verecek.
Bizim kamera nerede? Ha aşağıdaymış.
Evet.
<laughs>
Şimdi gümüş sandık verecek. Gümüş sandıktan sonra aa, bir saniye.
ee, telefon kapat. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi bize bir tane üç saat sonra açılacak bir e, gümüş sandık verdi.
Evet.
Bu kale beş için. Bir saniye. Burada kaleniz artarsa bile bu hala beş için. Yani kale beşteki savaşçılardan çıkacak.
Şey burada zaten e, şunu açayım mı?
Dokunup başlatıyorsunuz. Ha evet. Zafer sandığı da zafer sandığı da şu. Şimdi yani günün oyununda sekiz tane peş peşe kazanırsanız size bir zafer sandığı veriyor.
sekiz e, no, normal normal savaşçı da oluyor.
Var mıydı onun?
Ha onu.
Basalım. Bundan genelde güzel şeyler çıkıyor bundan.
Dur dur dur. Dur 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 bekle. Kendisi açsın.
Uf! Buradan, buradan. Şu monitörden.
Ha.
Emir'in totemi var. Ufaktan <laughs> başlıyor. Etrafını yokluyor. Ama tabii bunlar totem.
Ya. Ya genelde hep böyle oluyor ya.
İşte evet, iyi para veriyor, elmas veriyor ve güzel şeyler çıkıyor aslında. Daha sonra ücretsiz sandıklar var. Ücretsiz sandıklar altı saatte bir değil mi? Doğru mu hatırlıyorum Emir'cim?
İki saat.
bir saat kalmış ama altı saatte bir size şey veriyor. Bedava sandık veriyor ama pek bir şey çıkmıyor.
Tamam iki saat sonra gösteririz zaten. İki saat geçsin dur videoyu durduralım.
iki buçuk saat sonra çoktan uyumuş olacağız.
<laughs> Orada akşam kaçta çekiyoruz videoyu.
Günde iki kere eğer sürekli bakarsanız günde maksimum dört kere alıyor ama biz iki kere falan denk geliyor. Sabah ve akşam bakıyoruz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, akşam kaçta çekiyoruz. <laughs> Çok
Sonra burada deck var.
yak.
Deck ekibiniz. Yani yarısı Türkçeleşmiş, yarısı Türkçeleşmemiş. Buradan decklerden beş taneydi sanırım.
Ördeklerden, ördeklerden,
beş tane ördek ayarlayabiliyorsunuz.
ördek.
<laughs> Şimdi buradan değiştiriyorsunuz.
<laughs>
Yani hazırlıyorsunuz. Çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz.
Ay, uykum geldi ya.
Bakın bunlar her şeyden değil mi? Çoğundan daha doğrusu ikişer tane koyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Mesela iki bundan, iki bundan.
Evet ama kırmızı kartlardan iki tane koyamıyoruz.
Bir tane koyuyorsunuz galiba onlardan. Şu,
He. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
bakın buradan çeşitli sonradan çıkan her şuradan.
Ee, oh. Ee, bu karakter kırmızı kart değil.
<laughs> Evet.
Ona dikkat edin.
Evet, kartlar hakkında bilgi almak için şöyle yapıyorsunuz. Buradan kullan diyorsunuz.
Kullan değil.
Üstüne geliyor ya da e, yükselt diyorsunuz ya da bilgi geliyor yükseltme yoksa.
Ya da yüksel.
Mesela büyü süresi. Yani bu kadar süre sizi öfkelendiriyor, yani daha hızlı yapmanızı sağlıyor.
Güç, güçlendiriyor.
Tam hat boyunca, yani bulunduğu hatta işlem yapıyor.
Ee, bonus yüz saldırı veriyor.
yüzde yüz saldırı veriyor. Yani diyelim ki işte vuruş gücü bin ise iki bin yapıyor. Hızı da yüzde elli arttırıyor bu arada. Yani tıkır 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 birazdan kullanırız.
E bu da
Bunu yükseltirseniz şuradaki kaleye elli ekleyecek.
yükseltelim mi?
Şöyle bir taktik var. Daha az, mesela bu dört bin dört katı olmuyor. Bakın iki yüz elli. binin kaçtı? binin elli. Yani dört katı iki yüz olur bunun. Ama bu iki yüz elli veriyor. Çünkü bu biraz önemli. Ama diyelim ki bu iki bin yüz.
Evet.
Ama buradan bir, gerçi bizde kalmamıştır da dört yüz liralık, dört yüz altınlık bir şey olsaydı var mı? Yok. Daha çok verecekti. Oran orantı hesabına göre.
Şu öfkeyi güçlendirek mi?
Ben de
Hayır. Hayır, birazcık yanlış.
şuradan ekrana alışamadım.
<laughs> ee, neredendi? Heh.
Önde, heh.
Şunu güçlendirelim bari hazır varken. Güçlendirelim bari be.
Oo, büyü süresi arttı.
Ya karakter verecek diye sevindim.
Hep çıkıyorsunuz buraya. Burası artınca işte kale puanını falan görüyorsunuz.
sekiz olarak. Ay bir kere e, anne annem kale, kale, kale puan sekiz olunca biz yediyiz şu anda.
Şimdi her
sekiz olunca ben ben uyuyordum. Sonra annem geldi beni uyandırdı. sekiz oldum, sekiz oldum diye.
<laughs> Evet, ilerledikçe, kaleler arttıkça o kaleye ait kart koleksiyonlarından çıkıyor şurada.
Bu arada bu arada ee, bir şey göstereceğim. Bu arada annemin mesela annemin bu tarafı dolu. Bu tarafı da dolu. Bu tarafı da dolu annemin. Bu tarafı da dolu annemin. Burada bir tek çamanı yok.
Evet ya. Bana da Joker çıkmamıştı.
Bu, bu tarafı da dolu.
Hmm.
Ondan sonra
Evet, illa bütün hepsi açılacak diye bir şey yok kartların zaten.
he, hepsini açtı kale beşe kadar.
Ama bir tek kare dörtteki şamanı açamadı.
Evet. Şimdi burada her aldığınız puan da, yani kazandıkça puanınız artıyor ya, işte ona göre buradan kaleniz ilerliyor. Sonra geri düşebiliyorsunuz. Düşerken eksi elliye kadar bakıyor. Mesela bin dört yüzde düşmüyorsunuz. bin üç yüz ellide düşüyorsunuz. İlerleri bilmiyorum. Aynıdır mı?
Bu arada annem
Ligler var bu arada, değil mi? Yunus'un falan olduğu. Yani bunlar artık
ustalar.
bunlar artık üst seviyeler.
Bir de şu da var. Mesela
Şuradan. Biraz bu tarafa gel.
gördünüz mü? Burada zaten büyük usta
Bunlar evet. Çok uzun süre oynayanlar. Ben hızlıca biraz daha şeyden bahsedeyim.
gördüğünüz gibi.
Bunları ikinci video falan yaparsak orada anlatırız. Şimdi başka neyimiz vardı? Dükkandan, dükkana bakmıştık gerçi.
Dükkan diyorsun ya <laughs> sabahtan beri.
Dükkandan bunları alabiliyorsunuz. Burada günün oyunu var. Her gün değişiyor. Bir tane kaçırırsanız o hafta yanıyor.
Fırtına modu. Fırtına modu
Haftayı tamamladığınızda
dediği de böyle fırtına falan yapmıyor.
evet, zaman geçtikçe güçleniyor, büyüyor.
Canı artıyor.
Daha da güçleniyor. Evet.
Her şeyi güçlendiriyor. Öfke gibi.
Evet, bu günün oyununun deki yani ekibi ayrıca yapıyorsun. Buradan.
Peki buymuş.
Buradan böyle açılıyor. Bu fırtına modunun destesi bir sonraki fırtına modunda aynı deste bir daha geliyor.
Ay.
Her her hafta bittiğinde size bir kart veriyor.
Ay.
beş hafta boyunca oynayınca bunu alıyorsunuz. Zaten şu işaretten de ileride falan yazıyor genelde.
Ha, annem de e, oradaki kırmızı kartlarda ejderha var.
Evet, bir sonrakinde ejderha gelecek.
Bunda da vampir kadın var.
Evet, daha var. Şimdi başka işte tıkladık. Bakın hafta sonu iki katı daha fazla şeymiş.
Ah ah. üç saat sonra. üç saat, üç saat sonra.
Evet, ya da on sekiz elmas vermek lazım hızlıca açmak için. Ondan sonra başka ne var? Onları gösterdik. Ekipte aslında dikkat etmeniz gereken önemli nokta şurası. Diyelim ki e, karşı taraf size ne gönderince ne yapacaksınız? Biraz ondan bahsedelim. Şunlar çabuk yüklendiği için ilk dört manaya kadar, şunlara mana deniyor. İlk dört manadan başladığı için dört manaya kadar olanları tercih edebilirsiniz.
Mesela Max altı var günün oyununda.
Evet.
yedi ola bir kere Max altı oynuyorduk. Meteor yedi de manaydı.
<laughs> Evet ya.
Dedik bu meteor tam böyle
Niye çıkmıyor değil mi? Yunus mu uyarmıştı biri?
e, kablolar da zaten birbirine girdi.
Evet.
<laughs> Gösterelim mi arkadaşlara?
Hayır.
<laughs>
Ondan sonra bunlardan seçebiliyorsunuz. Şimdi sırayla anlatalım. Okçubacılar iki tane geliyor aynı yerde. Ee, yani çok hızlı güçlü vurmuyorlar ama vakit geçirmek için iyi.
Ama e,
Bu fırtına Ee, şey hortum
Hortum, fırtına,
işte bir sürede geri atıyor bulunduğu hat kadar. Yani diyelim ki fırtına kullanıyorsunuz ya da biri geldi işte büyücü iskeletlerinizi yakacak, yetişirseniz bununla geri alabiliyorsunuz. Ya da siz karşı tarafı da geri aldığı için mesela geriye alıp hem askerinizi kurtarıyorsunuz hem de meteorla vurursanız hem meteor kaleye vuruyor hem de oradaki askerleri götürüyor. Bu güzel bir taktik. İskelet klasik, birçok oyunda var buna benzeyen oyunlarda. İskeletleri salıyorsunuz. Bunlar az iskelet. Bu savaşçı değil mi?
Cüce,
Cüce, elf galiba bu.
elf.
Evet. Bu diğer oyunlardaki gibi yani orta seviyede, yani sağlığı iyi ama saldırısı çok iyi olmayan yakın mesafe dövüşçüsü.
Bu arada elf demişken elf okulu var.
Hızı da çok iyi.
<laughs>
<laughs> Öyleymiş evet. Şimdi bu sihirli şifa ne yapıyordu?
ee, böyle e, hani çok canınız azaldı diyelim. Çok güçlü bir karakteriniz var. Canınız çok azaldı. Onu koyuyorsunuz, bütün canı doluyor.
Evet, oradaki savaşçı, o hattaki bütün savaşçıların yüzde yetmiş beşmiş.
Ama karşılardaki karşı karakterleri savaş vermiyor.
Yapmıyor. Evet. Bunu da kullanabilirsiniz. Bomba başlarda herkes kullanıyor ama biz uzun süredir kullanmadık. Bu yirmi beş alan etkisi var. Yani bulunduğu yere yakınlardaki iskeletler, okçuların falan sağlığını alıyor.
<sighs>
Ee, bu güzel. Özellikle büyümede çok iyi. Bu da işte bin beş yüze yakın bulunduğu yerde taş gibi duruyor.
Bu hiçbir şey yok. Ö- özelliklere baksana.
Hiçbir şey yok. Bu taş gibi duruyor.
Boş.
Evet.
<laughs> Golem gibi.
Evet.
Golem ana.
Oo.
Bu gidiyor sürekli. Neyse bugünlük bu kadar olsun.
Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi.
üç, iki, bir.
Bu arada e, telefon resetle. <laughs> Bye bye.
Bay bay.